Bayım, buraya gelmeniz iyi oldu. Teşekkür ederim. Rica ederim bayım. Zombiler her gece evime giriyorlar. Zombiler her yerde. Lan zombi geldi. Milleti rahatsız etmenize hak vermeyeceğim. Bir tane gelmiş ama bir dışarı baksak iyi olur bayım. Tamamdır, etrafı kolaçan ederiz. Gidelim. Burada bir asker ısırılarak öldürülmüş. İleride zombiler var. Ne yapacağız bayım? Sadece izle. Şu silahı alayım, ne olur ne olmaz. İleri iyi. İşte bu kadar. Tamamdır bayım, tüm zombiler temizlendi. Emeğine sağlık.